Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Küçük Kara Balık hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 11. sayfada kalmıştık. Dilerseniz hemen başlayalım. Marmulak goft. Aher ne ki ba hemend. Hemin ki mahigir tur endaxt varede tur mişevend. Ve turra ba xodeşan mikeşend ve miberend tehe derya. Aher ne ki yani neticede değil mi bahement? Yani bahem birlikte olmak, yani neticede birlikte değiller mi? Hemin ki yani ırırmaz anlamında burada arkadaşlar. Mahigir tur endaxt, tur endaxt'tan ağ atmak. Balıkçı ağını atar atmaz varede tur mişevent, ağın içine girerler ve turra ve ağı bahodeşan kendileriyle mikeşent, kendileriyle çekerler ve biberent ve götürürler tehderya, denizin dibine götürürler. Marmulek guşeşra gozaş rüye şikafe sank. Kertenkele guşeşra, guş kulak, guşeşra kulağını, yani onun kulağını, kendi kulağını gozaş koydu. Rüye şikafe sank, taşın oyunun, oyuk aralık, taşın oyunun üzerine kulağını koydu ve guştat ve kulak verdi ve dedi. Ben diger, ben artık murahas mişevem. Murahas şodan arkadaşlar taburcu olmak, hastanede yatanlar için taburcu olmak anlamına geliyor. Aynı zamanda izin almak anlamında, yani boşa çıkmak anlamında, özgür olmak anlamında. Yani burada ben artık bırakayım diyor, ben artık gideyim diyor. Yani bana izin ver diyor. Beçihayem bidar şodent. Beçihayem çocuklarım bidar şodent, çocuklarım uyanmışlar. Marmulak reft tüye şekafe sank. Kertenkele ref gitti tüye şikafe sank, yani taşın oyunun içine girdi, yani taşın aralığının içine girdi. Mayı siyah, siyah balığımız, kara balık naçar, çaresizce rahofsa, çaresizce yola koyuldu. Ama hemitor sual poşte ser sual but ke daim ez xodeş mikert. Ne diyor burada arkadaşlar? Ama hemitor aynı şekilde aynı zamanda sual poşte ser sual, yani soru, yani peş peşe sorular, yani soru arkasında soru anlamında. Bu ki daim ez xodeş mikert, yani sürekli kendisine peş peşe sorular soruyordu. Böyle diyelim. Bebinem rasti, hani göreyim, bakayım, anlayayım. Rasti bu arada gerçekte cuybar be derya mirizet, yani nehir denize mirizet dökülüyor mu? Hani göreyim, hani gerçekte dökülüyor mu? Ne konet sakın olmasın ki Sakayak, sakak neydi arkadaşlar? Sakayı morge saka pelikandı. Pelikan zureş be men bereset. Yani zor bir residen, yani zoru bana varmasın, zorunun kuvvetlinin ulaşması anlamında. Yani hani onunla uğraşmasın anlamında. Yani sakın işte pelikan benimle uğraşmasa. Rasti bu arada ere mahi dileş miyayet hem cinshayeş hem cinshaye hodeş ra bekoşet ve behoret. Yani bu arada rasti burada bu arada anlamında arkadaşlar. Yani sahi bu arada. Ere mahi testere balığı yani kılıç balığı dileş miyayet yani gönlü ister mi, ister mi acaba, arzular mı? Hem cinsayı hodeş. Hem cins yani hem cins anlamında yani kendi cinsinde olan <coughs> pardon, kendi hemcinslerini öldürmeyi ve yemeyi acaba ister mi diyor kılıç balığı. Perendeye mayhar balıkçıl kuşu yani balıkçıl diğer çe düşmani va ma daret yani balıkçılın bizimle ne düşmanlığı var acaba? Başka ne düşmanlığı var? Yani bizimle ne gibi düşmanlığı olabilir? Diye böyle peş peşe sorular kendisine soruyor. Bizim küçük karabalığımız. Mahi kuçulu küçük balık şenak olan. Bu da arkadaşlar bakın bir kalıptır şenakerden yüzmekten olmalı. Şenak olan yüzerek. Devan koşarak. Bu an yani fiilin sonuna fiil geniş zaman kökünde ve sonuna an geldiği zaman erak, arak şeklinde çeviriyorsun. Şenak olan yani yüzerek. Bir reft gidiyordu ve fikrmikert ve düşünüyordu. Der her vecebe rah, veceb karış demek yani her yol karışında yani her karış yolda diyelim. Çizi tazeyi yani yeni bir taze yani taze anlamında ve yeni anlamında burada yeni anlamında kullanılmış. Yeni bir şey mi dedi, yeni bir şey görüyordu ve yad megerift ve öğreniyordu. Hala şimdi diğer hoşeş miyamet. Şimdi artık hoşeş miyamet artık hoşuna gidiyordu ki muallek zenan bakın yine burada yani zeden zen geniş zaman kökü ve an eki gelmiş. Muallek tabi bunu bilmemiz lazım. Muallek zeden takla atmak anlamında yani takla atarak. Takla atarak ez abşarha. Abşar nedir peki arkadaşlar? Çağlayan demektir. Şelale demektir. Şelalelerden takla atarak payın yoftet. Payın ofteden yani düşmek, aşağıya düşmek anlamında ve baz şena konet ve tekrar yüzsün. Ne diyor burada yani? Artık hoşuna gidiyordu ki takla atarak çağlayanlardan düşsün ve tekrar yüzsün.
Evet. Germi aftab ra ber poşte hod hes mikert. Güneşin sıcaklığını ber poşte hod kendi arkasında, kendi sırtında, poşt biliyorsun sırt anlamına gelir. Kendi sırtında his mikert hissediyordu ve vakt megirift ve kuvvet megirift ve bundan kuvvet alıyordu. Şimdi burada arkadaşlar devam ediyoruz. Yekça bir yerde ahuyi baeceli ab ve mihort. Evet, bir yerde ahu ceylan, ahuyi bir ceylan, baeceli acele ile ab ve mihort su içiyordu. Mayi kuçulu selam kert ve goft. Küçük balık selam verdi ve dedi. Ahu hoşgili. Hoşgili biliyorsunuz güzel demek, hoş demek. Güzel ceylan. Çe aceleyi dari. Yani ne acelem var? Ahu goft ceylan dedi. Şikarçı dombalem kerdi. Dombal kerden takip etmek. Şikarçı avcı demek. Bu arada arkadaşlar bu çi eki bildiğim kadarıyla Türkçeden Farsçaya geçmiş. Yani Türkçedeki yapım eki bir şey yapan anlamında av, avcı, işte nedir? Posta, postacı gibi. Farsçaya çi eki olarak geçmiş. Karşımıza çok çıkar. Bilginiz olsun. Mesela kaçak Türkçeden geçmiştir. Kaçakçı Farsçada yine kullanılır. Bu Türkçeden geçmiş bir ek diye biliyorum ben. Evet, şikarçı yani avcı donbalem kerdi, peşime düşmüş. Yek guleli hem kurşun demek gulele. Bir kurşun da behem zede bana vurdu. Yani bana bir kurşun vurdu. İnahaş. İşte burada diyor yani. Yani kurşunun yerini gösteriyor. İna burasıdır diyor. Mayı kuçulu cayı guleli ra nedit. Küçük balık cayı guleli ra yani kurşunun yerini görmedi ama ez leng lengan deviden ahu fehmitke. Buraya kadar alalım isterseniz. Evet, kurşun yerini görmedi ama ez demdan leng lengan, leng lengan aksayarak arkadaşlar. Hani Timur Lenk vardır ya, aksak Timur, Topal Timur denir. Oradan gelir. İşte aksayarak deviden yani aksayarak koşmasından, neyin koşmasından? Ahu, Ceylan'ın aksayarak koşmasından fehmit ki anladı ki rast miguye. Doğru söylüyor. Evet, Ceylan'ın aksayarak koşmasından anladı ki doğru söylüyor. Yekça lakpoşta yine bir yerde lakpoşta, lakpoş nedir arkadaşlar? Kaplumbağadır. Kaplumbağalar der germa yaftap çort mizedent. Çort zeden uyuklamak arkadaşlar. Bir yerde güneşin sıcaklığında yani güneşte ne yapıyorlardı? Uyukluyorlardı. Ve cayı diğer ve başka bir yerde KKH'ye KPH kepk Keklik demek arkadaşlar. Kekliklerin yani başka bir yerde de kekliklerin kahkahası tüye derre deryanın pardon derre vadi, vadinin içini ne yapıyordu? İpeçit peçiden sarmak anlamında sarmalamıştı. Bir yerde de işte kekliklerin kahkahası vadiyi sarmıştı. Itri elefayı kuhi kuh da dağ elef, elef yani bitki demek. Bitkilerin etr koku demek. Dağ bitkilerinin kokusu dereva havada mocmizet. Mocizeden moc dalga demek. Mucizeden dalgalanmak. Bir yerde işte dağ bitkilerinin kokusu havada neydi? Dalgalanıyordu ve kati ab mişot ve suya ne oluyordu? Katişo'dan katılmak, karışmak anlamında ve suya karışıyordu. <coughs> Şu an dikkat edin arkadaşlar. Hep mi şot işte nedir burada? Mi peçit geçmiş zamanın k'si yani yapıyordu, gidiyordu, işte oluyordu. Mi şot normalde biliyorsunuz geçmiş zaman bu haliyle şot oldu. Ama burada mi şot oluyordu. Miçit sarıyordu, sarmalıyordu. Hep bu şekilde karşımıza çıkıyor. Neredeyiz? Evet. Beden zor, zor öğleden öğle demek. Beden zor öğleden sonra becayı resit ki bir yere vardı ki derre per mişot. Derre yani vadi per genişlemek arkadaşlar. Per mişot genişliyordu ve ab ez vesete şurada beşe var. Vesete beşe, beşe arkadaşlar nedir? Orman demek, ağaçlık alan demek. Ormanın ortasından beşeği tabi bir ormanın burada biri olmuş. Bir ormanın ortasından migozaş geçiyordu. Yani burada ne olmuş? Vadi genişlemiş ve su bir ormanın ortasından geçiyormuş. Ab ankadr ziyad şode bud ki su o kadar çoğalmıştı ki mahi siyah yani kara balığımız rasti rasti keyif mikert yani doğrudan ne yapıyordu? Keyif mikert. Keyifleniyordu. Bed hem sonra da be mahihaye ziyadi berhort. Sonra da mahiye ziyadi yani birçok balığa berhort karşılaşmak arkadaşlar. Birçok balıkla karşılaştı. Az vakti ki madareş coda şede bud yani annesinden ayrıldığı vakitten itibaren Vakitten beri mahi nedide but. Mahi nedide but. Yani balık görmemişti. Yani annesinden ayrıldığı vakitten beri balık görmemişti. Çenta mahi rizi doreş ra geriften. Yani çent birkaç demek. Birkaç tane mahi rize yani küçük rize, küçük minik ufak anlamında küçük balık doreşe griften dor griften yani etrafını sarmak anlamında etrafını sardı ve goften ve dediler. Mesleğin ki garibeyi ha mesleğin ki yani sanki anlamında sanki garibe yani yabancısın ha değil mi? Sanki yabancısın ha. Mahi siyah goft. Evet, kara balık dedi. Are garibem. Evet, yabancıyım. Ez rahi duri miyayem. Evet, uzak yoldan miyayem geliyorum diye cevap veriyor bizim karabalığımız. Evet sevgili arkadaşlar, bu sayfayı da burada bitirmiş olduk. Bir diğer sayfada buluşmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.